Çünkü baya baya şaşıracağınızı düşündüğüm bir şeyden bahsedeceğim size. Hatta bunu şöyle de açıklayabiliriz size. Bu Orion Belt olabiliyor bu. Bir tane daha attım. Şimdi bu son resme bakın. Hı. Şimdi arkadaşlar baktınız mı abi? Tamam mıyız? Bu üç piramidinde, üç piramidinde bir kapısı var. Üç piramidinde bir kapısı var. Dışarıyı gördüğünüz birer kapıları var. Üçünün de birer kapısı var. Bu üç kapıdan da o noktadan geceliğin uzaya baktığınız zaman üçünden de Orion takım yıldızını görüyorsunuz. Ee, bu Orion takım yıldızının duruşuyla dünyada, dünyanın tepesinden uyduyla bu üç piramide bakıldığı zaman görülen konum aynı. Durdukları konum aynı. Ve Giza piramidinin bazı taşlarında hatta Orion takım yıldızına doğru işaret eden bazı Mısırlıların hieroglifleri var. Deniyor ki e, Mısır piramitleri tamamen kardeşim yabancı yaşam formları tarafından yapılmış e, bir yapı. Böyle yapılar. Fakat şimdi dikkatinizi çekerim. Şimdi sıkı durun. Çok sıkı durun. Şimdi baya baya bir sıkı durun. Çünkü eğer bilmiyorsanız baya bir kanınızın donacağını düşündüğüm bir resim size göndereceğim. Resim atıyorum. Attım. Bakın bakalım ne göreceksiniz. Sidonya Vadisi. Burası neresi biliyor musunuz? Burası Mars. Mars'taki Sidonya Vadisi burası. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bulunan e, uyduların Mars'ın yüzeyini tararken buldukları Sidonya Vadisi. Orada piramitler görüyorsunuz. O piramitlerin en sağ alt tarafındaki piramidin boyu sekiz buçuk kilometre yüksekliğinde. Yani Everest tepesi kadar. Sol taraftaki şehir aynı şekilde dörder kilometre yüksekliğinde. Bunlar dev gibi piramitler. Ve bu piramitlerin her birinin kapıları var. Bakın buradan günümüzdeki görüntüleri bunlar da. Ee, üzeri artık ufak ufak böyle topraklanmış şey olmuş falan. Bunların her birlerinin kapıları var. Kenarlarında böyle küçük böyle kapıcıkları var. Ve bu kapıların ee, bu kapıların direkt kapıların baktığı alan Orion takım yıldızı. Mars'taki piramitlerin kapılarının baktığı Orion takım yıldızıyla Dünya gezegeninde Mısır'daki piramitlerin kapılarının baktığı takım yıldızı yine Orion takım yıldızı. Şimdi size daha çılgın bir şey göstereceğim. Geliyor. Bir resim daha atıyorum. Attım. Geldi mi? Bu nedir biliyor musunuz? Geldi mi? Heh. Arkadaşlar onlar cam tüneller. Onlar size biraz önce Mars gezegeninde gösterdiğim piramitlerin birbirlerine bağlanan bölümleri. Muhtemelen onların içinde yaşıyorlar. Orada yaşıyorlar. Orada dolaşıyorlar. Ediyorlardı bunlar. Bir şeyler yapıyorlardı. Bilemiyorum. Ama bir medeniyetin olduğu ortada, apaçık ortada. Ee, bu kadarı biraz artık fazla fazla şey olur. Hani bazı şeyleri görmezden gelmek gibi olur. O kadar çok kanıt var ki yüzümüze yüzümüze vurulan, yüzümüze yüzümüze artık böyle vurulan. Ee, hani Mesela bakın bunlar yine bir tane daha gönderiyorum. Bu gibi. Şimdi size en manyağından bir şey daha göstereceğim. Merak etmeyin, geliyor. Resmi atacağım ve Mısır hiyerogliflerinden bir tanesindeki şeyleri göreceksiniz. Abidos harabelerindeki bir taşta bundan beş bin yıl önce yapılan bir çizim bu. Ve orada ne görüyorsunuz? Bakın bakalım. Attım linkini. Bir daha attım. Gördünüz mü? Bakın orada bir tane sağ üstte bir tane tank var. Solda bir helikopter var. Sağ ortada bir adet U F O var. Sağ altta bir adet uçak var. Ee, bunun, şu anda Mısır'a giderseniz bu hiyeroglifi orada çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Aynen yerinde duruyor. Hiçbir şekilde üzerinde oynanma olmadan binlerce yıldır orada duruyor. Ee, kendi gözlerinizle bizzat gidip şahit olabilirsiniz. Muhtemelen, muhtemelen bu gezegende, bu gezegende öyle uygarlıklar yaşadı ki, ee, hani öyle uygarlıklar belki yaşadı ki hani tonlarca defa sıfırlandık, tonlarca defa sıfırlandık, tonlarca defa şu anda yaşadığımız şeyleri tekrar yaşadık belki geçmişte. Yani şu anda görüyorsunuz NASA ne yapmaya çalışıyor? Uluslararası uzay istasyonları yapıldı. Bütün ülkeler birleştiler. Mars'a gitmeye çalışıyoruz. Mars'a koloni kurmaya çalışıyoruz. Niye sizce? Mars'a neden koloni, koloni, koloni kurulmaya çalışılıyor? Niye? Neden? İşte zaman çünkü tekerrür ediyor diye. Zaman tekrardan bir döngü var. Bir yaşam döngüsü var. Bizim yaşadığımız her şeyi zamanında bizden önceki atalarımız da yaşamışlar belki. Ee, zamanında onlar da gezegenlerini terk edecek bir noktaya gelmişler ve Mars'tan kaçmışlar. Dünyaya gelmişler. Ardından belki biz dünyadan kaçacağız. Başka bir gezegene gideceğiz. Sonra oradan da kaçacağız. Başka bir gezegene gideceğiz. Yaşam uzayda atlıyor. Oradan oraya atlıyor. Oradan oraya atlıyor ve habire biz milyarlarca yıl boyunca bunun kanıtlarını görüyoruz. Sürekli kanıtlarını görüyoruz her yerde. Her yerde bunun kanıtlarını görüyoruz. Ee, bazılarınız bir siktir git der. Bazılarınız beyin yıka der. Bazılarınız e, bir sısla der. Ama bu şu gerçeği değiştirmiyor. Yabancı yaşam formları var kardeşim. Bu, bu hiçbir şekilde kimse bana kalkıp da onların incin olduğunu söyleyemez. Bunun başka bir yolu yok. Ee, evet cinler de olabilir bilmem ne, o işin dini kısmıdır ama uzayda şu anda bizden çok çok daha gelişmiş ya da bizden hiç gelişmemiş, bizden çok çok daha az gelişmiş mutlaka yüz milyarlarca gezegende, güneş sisteminde, şeyinde, galakside, orada burada her yerde bir yaşam var ve biz bunun farkında değiliz yani. Çünkü o kadar o kadar şu anda düşük durumdayız ki, o kadar boktan bir haldeyiz ki göt kadar gezegende, göt kadar ülkemizdeki boktan boktan şu kısacık altmış yetmiş yıllık ortalama hayatımızdaki siktiri boktan sorunlar için acaba C H P mi alacak, A K P mi alacak diye tartışa dururken Kainatta yüz milyarlarca yıldır inanılmaz şeyler oluyor ve olacak da. Bu her zaman devam edecek. Ee, o yüzden çok büyük bir, çok büyük bir şeyin içinde yaşıyoruz. Ee, şöyle bir su damlası kadar bile değerimiz yok. Öyle bir baktığınız zaman olaya, hayatınızda taktığınız şeylerin aslında o kadar takılmayacak olduğunu anlıyorsunuz ki. Ee, işte o zaman böyle hayat daha güzel oluyor yani. O yüzden, o yüzden size her zaman şunu ben söylemek istiyorum. Ee, bu inanç konusunda falan bana sorular soruyorsunuz. Neye inanıyorsun diye, neye inanıyorsun diye. Arkadaşlar benim inancım çok fazla bir şeye inanmamakla alakalı bir şey. Çok fazla bir şeye inanmamayı tercih ediyorum. Çok fazla bu böyle şeylere kafayı yormamayı tercih ediyorum. Bu kainatta bir şeyler görüyoruz, bir şeyler oluyor. Mars'ta piramidin ne işi var amına koyayım? Mars'ta piramidin ne işi var? Bana bunu biri açıklasın. Mars'ta piramit şehrinin ne işi var? Ayın arka yüzünde, ayın arka yüzünde Ay Kalesi'nin ne işi var ya? O yüzden ee, neye inanırsanız inanın, o sadece sizi bağlar. Siktiri boktan hayatınızda altmış yetmiş yıl bir şey yaşıyorsunuz zaten. Neye inanırsanız inanın. Kimseyi de sen neye inanıyorsun? Sen ateist misin? Oç. Sen satanist misin? Oç. Sen bilmem ne misin? Oç. Ulan sen Müslümansın da nesin? Sen Hristiyansın da nesin? Sen bilmem nesin de nesin yani? Nedir yani senin bu, bu, bu kainatta nesin ki sen yani? Sen bu kainatta nesin ya? Asalağın tekisin. Sen ne olabilirsin ki? O yüzden e, çok fazla şey yapmayın abi. Böyle şeylere çok fazla çok fazla kat, takmayın kafanıza ya. Ben orada mesela oyun oynarken tipin biri çıkıyor oradan. Şu siktir boktan hayatta ya. Şu siktir boktan hayat. O kadar boktan bir şey ki. Yani o kadar bok durumdayız ki. O kadar boktan bir durumdayız ki halimize acımamız lazım ya. Halimize bak ya. Rezil durumdayız ya. Rezil durumdayız lan. Koskoca kainatta yüz milyarlarca yüz milyarlarca yıldız yıldız sistemi var. Ve biz bir tanesinin içinde, onun da küçücük bir taş parçasının arasında sıkışmış seksen milyon tane tip olarak acaba C H P mi döver, acaba A K P mi döver, M H P mi döver? Acaba Hristiyan mı, yok Müslüman mı, bilmem ne mi, göt mü? Yok acaba bilmem... <sighs> Yani o yüzden bence biraz sakin olun. Bence biraz sakin olun abi. Bu, bu şeyleri kafanıza çok takmayın. İnsanları da çok fazla e, şey etmeyin. Ee, insanların da böyle çok fazla ne bileyim ee, hani yapmayın. Onları da baskılarda bulunmayın. <clears throat>